Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte nasıl nasıl diyorum pardon o baskı konunun seride bugün Brawl Brawl'da karakter çıkartacağız. Biliyorum şey diyeceksiniz ya o kadar kolay yani abartma diyeceksiniz. Ben video bu kanala bayağı video atmadığımdan video atacağım bu ba- bayağı. Evet, Nusra nasıl indirili videosu da geldik. Stu Stu var var var. Ama kel neyse o S P yapmayacağız. Belle ve Stu yok. Öyle giydi ben vasfasam diyecektim de giydi. İsmim yok, ben bu ismi kullanmıyorum. Bu arada kanalımın ismini Efe Fatih Y T V yapacağım. Bu arada çok hızlı konuşuyorum. Neden böyle canım böyle konuşmak istiyorum ben bilmiyorum. Hemen kutu asalım. Bak size kutu asmayı da göstereceğim hızlı. Bak böyle mega kutu asarken bosslar tıklayın. Bayağı hızlı asacaksınız. Neyse bizim konumuz bu değil. Hadi. Karakter sıkında değilen sozuklar. bir, iki, üç basla. Evet arkadaşlar bugün mega kutu asıyorum. Arkadaşlar ne geldi? Evet arkadaşlar bugün mega kutu asıyorum.
Okay.
Hadi. Ya bana karakter gelmez ya. Ben kendimi biliyorum abi. on videodur da karakter gelmiyor abi ya.
Okay.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte büyük kutu, büyük kutu. Evet. Evet. Bugün babamın kartından biraz para aldım. dokuz yüz elli elmas aldım. Bugün hem büyük kutu hem de mega kutu açacağım. Hadi o zaman açayım. <laughs> Evet şuradan mega kutu açayım. Karakter geliyor mu? Gelmiyor. <laughs> Evet. Abicim internet <laughs> ya hadi.
Süper.
Oh karakter. El Primo. Oh.
İyi bir şeyler gelmiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Kim bağırıyor ya?
Bugün bugün babamın kartından yedi lira para aldım.
Allah Allah.
Bugün mega kutu asma günüm. Hu, hadi karakter.
İnşallah aldığıma pişman etmez oyun beni. Supercell lütfen babam ağzımı burnumu kıracak bu videodan sonra. İnşallah babam beni dövmez. Evet hadi. Hadi ya hadi. Evet arkadaşlar evet. Oğlum. Sen benim kredi kartımdan para mı aldın lan? Babacığım.
Çok bağırma kanka.
Evet arkadaşlar. Dört gün geçti. Şu an biraz kötüyüm. Bir tane mega kutu. Bir tane mega kutu açayım. Oh. Karakter gelmedi. Neyse hadi bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Evet hadi şöyle mega kutu açalım. Benim adım Hakan, soyadım. Evet, mega kutu da. Karakter. Karakter gelmiyor. Evet. Evet hadi ya. Karakter gelmiyor ya. O kadar para verdim sana Supercell. Yazık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bomba, soyadım da Öldürüyor. Evet bugün büyük kutu, büyük kutu. Hadi bakalım karakter gözükme. Hadi be, hadi be. Karakter gelmiyor. Hadi ya, karakter gelsin. <laughs> Karakter gelmiyor ya. Ya lütfen karakter gelsin ya. Ya bak iki bin taş aldım ya. iki bin taş aldım abi ya. Abi hadi ya. Abi ya. Ya Loom var tamam abi. Loom var ya abartma. O kadar para veriyor kostüm bile aldım ya. Ama ne yapıyorsun ya?
Of ya, alt tarafı bir yani kostüm ve ya. <laughs> Gözümü kapatacağım. Şu an gözüm kapalı. Evet, şu an büyük kutu açıyorum. Gözüm kapalı açıyorum hem de karakter gelir mi bilmem. Evet, büyük kutudan karakter geldi mi hiç bak bilmiyorum. Birazdan bakacağım, karakterliğime bakacağım. Hadi büyük kutu bir karakter ya. Allah'ım, biraz daha açacağım sonra bakacağım. Ciddiyim, bakacağım. Bir yirmi kez falan açacağım. Evet. Evet, hadi karakter. Evet, hadi karakter gelsin artık ya. Neyse hadi bu kadar kutu yeter. Ben bir bakayım. Duyul gelmiş. Duyul, duyul, duyul. Arkadaşlar ne? Evet, ben Hasan Must. Evet, ben Hasan. Hasan. E, soyadım da Hasan Kral. Evet, Brawl köşe oldum. Gördüğünüz gibi. Babamdan biraz karttan şey aldım. Olayı boş verin şimdi. Bakın tam on on beş aydır su parayı biriktirmek için oynuyorum. Hadi. O zaman açayım mega kutu. Allah'ım bu kadar elma çaldım ama bir interneti düzeltemedim ya. Efendim kardeşim. Ben oynayacağım, ben oynayacağım. Ben açacağım. Karakter gelsin. Abi ya git şu internete bak ya. Bir karakter gelmiyor Allah'ım ya. Bir blok peşimiz var diye. Kıskanmayın Brawl Stars ya. Ya onu siz yaptınız. Siz de doksan kadar vardı ya. Kıskanmayın. Kıskan. Ya da kıskanın, kıskanın, kıskanın. Hadi. Abi karakter gelmiyor. Ya benim şansım kalmamış zaten. Git ya. Abi tamam hadi izle. Tamam ya, izliyorum. Sesimi değiştirmeyi. Abi karakter. <laughs> Neden? Ay yıldız gücü. <laughs> <laughs> Aksesuar geldi. Allah şey yapmasın oyun. Oyun şey ne yapmasın. Ben bir bir milyon abone olayım da o günler gelmeyecek. <clears throat> Evet.
Sen çok oyun olacak. Yapıyoruz.
Abi Allah'ım ya, yapmayayım ya. Süper şey yazıyorum lan. Cı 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 cı. Bir dakika, bir hata oldu galiba. Yardım ve destek. Karakter gelmiyor. Oyunun çöktü. Allah senin belanı versin.